Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber düzenleyebildiğim tamı tamına 2-3 tane bug'ı, hepimizin bilmesi gereken 2-3 tane bug'ı sizlerle göstereceğim. Şimdi ilk bug'ımız şurada gerçekleşecek arkadaşlar. Bu bug, suda yüzen birini gördünüz. Atıyorum şu adam suya girdi, yüzüyor. Vuramıyorsunuz. Yani suyun altına mermi geçmiyor. Adamı vuramıyorsunuz. Adam çıkarsa sizi öldürecek. Merminiz az. Yapmanız gereken şey bir tane bomba veya molotof. Abi alacaksınız. Adam neredeyse orada mı? At. Suyun altındaysa suyun altında alev çıkıyor arkadaşlar. Evet. Mesela bunu şöyle de olabilir. Yani bunu hepimizin galiba işine yarayacak bir şey. Genelde oluyor böyle şeyler. Adam burada yatmış. Burada böyle yatmış ve vuramıyorsunuz. Adam arada böyle kafasını çıkarıyor, indiriyor. Yani çok gıcık eder. Siz de arkadaşlar geleceksiniz. Şuraya bir tane molotof atacaksınız. Adam yana yana çıka çıka siz de çıktığı zaman böyle vuracaksınız. Yani bu güzel bir bug mı? Bilmiyorum, çok işimize yarar mı? Ama bence güzel bir bug. O yüzden o zaman şimdi diğer bug'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer bug'ımız buggy ile olan bir bug. Şimdi geliyorsunuz arkadaşlar. Böyle geri geri gidiyorsunuz. Sıfır yapıyorsunuz. Sonra arka koltuğa, yani yer değiş moduna tıkladığınız zaman adamlar sizi vuramıyor ama siz rahatça adamları vurabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi ağaçta çıkan simgelerden de vurduğumu görebiliyorsunuz. Yani bu gerçekten çok iyi bir şey, hile mi denir bilmiyorum ama yani sizi göremiyorlar diye tahmin ediyorum. Evet, bizi göremiyorlar çünkü bu iki katmandan oluşmuş. Alt katman ve üst katmandan oluşan köprüler var burada. Biz arasında durduğumuz için bizi göremiyorlar ama biz onları bu bug sayesinde vurabiliyoruz. O zaman diğer bug'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer bug'ımız ise şu anda bug'inizle geldiniz, bir anda adam size AVM ile sıktı. Göremiyorsunuz nerede olduğunu. Son yapacağınız tek şey, ilk önce arabanızın tekerlerine Şöyle çok fazla zıplaya zıplaya patlatın. Yani yata yata daha doğrusu. Adama gözükmeyin. Buggy'nin arkasında olun. Kesinlikle adama gözükmeyin ki adam sizin bunu yaptığınızı fark etmesin. Sonra gelin bir anda süre basın. İlerletin. Çıkın ve bakın. Bakın. Buggy gidiyor. Kendi kendine buggy gidiyor ve adam bizim buggy'de olduğumuzu düşünecek. Biz de o ara adam ona sıkarken öldüreceğiz. Yani bu gerçekten çok işe yarar bir bug mı bilmiyorum ama buggy'nin teker olmadığı zaman bastığınız zaman gidiyor. Hala da gidiyor. Hala da gidiyor yani. Oraya kadar gittiğine göre yani bayağı gidiyor. Bizim orada olduğumuzu zannedip adamın hedefini şaşırtıp buradan direkt tak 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 öldürebiliriz. O zaman bir diğer bug'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, PUBG'de bir diğer bug'ımız ise şu. Siz şimdi çatışıyorsunuz. Tamam, arabayı aldınız. Süre basıyorsunuz. Sağdakine basıyorsunuz. Çıka basıyorsunuz. Buradan öldürüyorsunuz. Sonra süre basıp çıkıyorsunuz. Bakın ben bunu ağacı sıfır yaptığım için olmuyor tabi de. Bunu şimdi ağacın kenarında yapın tabi siz. Adam arabayı patlatır eğer öyle bir şey olursa zaten. Ben şunu daha kolay göstermek için olası bir yol kenarında gösteriyorum. Eğer şu süre yakınsanız, yani direksiyona yakınsanız bine basıp çıka basıyorsunuz. Vuruyorsunuz, vuruyorsunuz, vuruyorsunuz. Eğer buraya yakınsanız da böyle yapayım mı ben size bir? Böyle böyle adamı istediğiniz gibi öldürebilirsiniz. Yani şuradan basıp şuraya, bir anda buraya, sonra bir anda buraya ışınlanıyor gibi adam sizin nerede olduğunuzu görmez veya tavayla saldıran biri ise, özellikle dövüşüyorsanız falan hemen oradan oraya kaçabilirsiniz. Yani bir anda şuradan şuraya, şuradan şuraya, buradan buraya adamı kaçıp vurabilirsiniz. Tabi adam eğer bunu çözdüyse, yani sizin ikide bir buradan buraya gittiğinizi çözdüyse adam sizi burada da bekliyor olabilir. O zaman arabanın içinde kalır beklersiniz yani. Kısaca böyle bir şey bu da arkadaşlar. Bug. Bence bu bug da işimize yarayabilir. Bu da güzel bir bug olabilir. O zaman diğer bug'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, son bug'ımız olan, evet bunun tekerini patlatmasalardı ben size bu bug'ı gösterecektim. Hangisi patlatıyor? Bu patlatıyor. Ya sen hayırdır kardeşim ya? Amacın ne? Hayır yani bu benim üzerimde bunu patlatmak mı? Al patlat diye rahatla yani.
Evet, çok büyük bir başarı yaptı şu anda. Ah ah. Ben de o ara anlatayım arkadaşlar. Yani ne amacın ne arkadaşım ne? Hello. Where are you from? Yok, bize konuşmayacak. Şuradan motoru alayım, hızlıca kaçayım ben. Yani buna gözükmeden. Ne istiyorsun? Ne? M249'lu arkadaşım. Bak. Hop. Abi bırak motoru ya. Allah'ın aşkına bırak ya. Biz burada video derdindeyiz. Bu adam şey derdinde ya. Ne yapıyorsun abi? Videodayım. Manyak ya. Canını susamış herhalde. Gel bin. Ha sen de gel. Evet arkadaşlar, bir tane motorlu çatışmadaysanız yapmanız gereken şey motorun tam gaz gidip bir tane böyle yüksek bir yere direkt motorla tırmanmaya çalışmak. Tırmanırken de hop buradan çıkacaksınız. Yapacaksınız. Büyük ihtimalle canınız bitecek ama yani böyle yapmak en mantıklısı diye biliyorum. Şimdi bu arkadaş motoru bana bırakırsa yani böyle çıkacaksınız. Tam çıkarken atla tuşuna basacaksınız. Ve siz de adamlar hala devam edecek ama siz o motordan çıkmış olacaksınız ve hemen arkalarından adamları öldürebileceksiniz. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Son değişkenimizi de yaptığımıza göre bu kadar bug bulabildim. Kaç tane bug buldum? 5 tane bug bulmuşumdur herhalde. Evet. O biraz daha gerçeğini yaptı bize. Evet. Videom bu kadardı. Gerçekten çok seviyorum sizi. Lütfen bir like, bir de abone. İzlenme sayılarımız neden abonelerimizi geçiyor? Ve like atmıyorsunuz abi. Lütfen bu videoya güzel bir like patlaması yapın. Bu bug'ları sevdiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.